Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle eğer gülersen acı biber challenge çekeceğiz arkadaşlar. Yani ben güldüreceğim, onlar oynayacak, hadi. Geçin Armancı oraya. Oraya geçin.
Ortaya ben oynarım.
Eğer gülerseniz buradaki acı biberleri yiyecekler arkadaşlar.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Yok artık.
Bakın arkadaşlar, şöyle hatta göstereyim. Bak arkadaşım burada oturuyorlar. Hadi. Acı biberi de öne koyuyorum. <laughs> Aliş güldü, Yusuf gülmedi. Aliş Armanç bir tane çekecekler. Yiyorlar. Acı mı? Acı. Su içmek yok bu arada.
Hadi sonra acıyor.
Alişo.
Acı değil.
Tamam, acıdır. Su içmek yok bu arada. Arkadaşlar herkese acı çıktı. Şimdi bakalım. Yusuf'la Aliş güldü. Aliş'le Yusuf bir tane.
Ben aldım.
Tamam. Yusuf. Hadi.
Aa, öldüm yani.
Ulan tamam, susun. O kadar da ağlamayın oğlum. Şimdi.
Yeni baştan aç, yeni baştan aç.
Gel, gel, gel.
Berat yeni baştan ya. Açmış orayı, ayıptır.
Ya boş ver. Gir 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 gir. Aliş güldür, Aliş güldü.
Elimde.
Aliş yok, bir tane daha al işte. Bir tane daha al işte. Bir tane daha alacaksın.
Bana bunu kimse almasın, ben yerim. Ben büyük küçük aldım.
Aliş şöyle bakalım. Acıdır. Acı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o da öldü. Yani herkes tam tamına ölüyor. Acıdan. Bakın şu an hatta şu ekranda da gözüküyor, diğer ekranda. Evet. Burada arkadaşım var. Armanç. En arkada Alişi var, kafasını sallıyor. Elim gözüküyor. Burada da Yusuf var. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha güldürmeye çalışacağım. Onları şöyle bir kamerayı tutturayım. Arkadaşlar evet. Şimdi nasıl yapsak? Anne yemek yeni var. Patlıcan yapmak
Onu ben alayım.
Arkadaşlar güldürdüm tabii ki de.
En küçüğünü ben alacağım.
Bunlar çok küçük küçük yer. Acı da cidden.
Valla çok acıdı.
Buradan görüyorum. Cidden acı da.
Çok.
Oğlum.
Hadi şimdi beşinci güldürme şeyimize geçelim mi?
Ben.
Sen mi güldüreceksin? Geç
Hadi lan büyüdüm bundan.
Hadi güldür. Hello. Ya buna kim güler? Yusuf'a gülmüş. <laughs> Ben alacağım bir tane arkadaşlar, şöyle aldım. Bakalım kameradan.
İnsanlar gözüne su koydum.
Şöyle aldım arkadaşlar. Küçük.
Ananı.
Alın.
Ben yemem onu.
Alın bir tane.
Yemem.
Niye?
Kim o değil. Ben güldüreceğim. Ben güldüreceğim.
Armancı güldür gel. Armancı sıra. Armancı güldür bakalım.
Ben durmuyor.
Bir şey diyeceğim. Bir tane biber düşmüş. Aa, ya. Tükürdüm ben acı değil.
Aliş.
Kocaya çekseydim şöyle.
Aliş arkana bak. Arkana. Üste bak. Aşağıya bak.
Şimdi Armancı bak.
Berat'a bak.
Ule.
Bir de bana bak.
Yiyin lan ikiniz.
Arkadaşlar az kaldı. Hepsi bittiğinde zaten videoyu kapatacağım ben. Yiyin.
Ben yiyorum bakın.
Bende büyük var.
Allah'ım. Allah'ım çok acı. Am yam yam yam. Yalan.
Kalkın lan ben yapıyorum.
Yok.
He?
Ondan sonra. En komik. Ben.
Bakın şimdi. Ben bir kere giderdim Armaç'la beraber. Armaç'ın yanına köpek geçti. Armaç geri altına sıçtı.
Sen niye yalan atıyorsun?
Ulan Arman. Ulan videoda da kavga çıkartırsan aferin.
Bakın şimdi. Az önce şuradan adam geçti.
He.
Ben bir tane adam koklamıştım götünü. Bir baktım altına sıçtı.
Ulan.
Geri yalan atıyordu adam.
Hayır.
Yalan atıyor. Bir şarkı buldu. Yalan atıyor. Yalan atıyor. Her zaman altına.
Sıçıyor. Ma arkadaşlar çıkın lan ben yapayım.
Al.
Kim güle artık.
Valla ben artık gülmüyorum. Gülmem gelme.
Anne yemekte ne yaptın? Tahrana yaptım, yiyecek mi? Yoksa ben her zaman yiyorum bunu. Senin ben sıfatını en iyi sıfatımı sileyim mi? Buna gülmediniz. Geldiniz. Hepsini yiyeceksiniz. Arkadaşlar
Bana kalmadı. Sen de güldün.
bugünkü challenge'ımız için
Bana kalmadı.
Yeme bak burada var yeme Alişo.
Yusuf güldün sen de.
Bana Ayşe en çok güldü.
Ayşe güldün ye.
En çok Yusuf'a güldü.
Yemek zorunda sen.
Gel lan.
Ha?
Ağzını aç. Ağzını aç.
Hı?
Hilebazlık yapma. Aliş hilebazlık yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Yiyeceksin.
Ver yem.
Yiyeceksin kanka.
Ver, ver. Ağzına sok. Aç ben ona tükürdüm.
Allah belanı versin ya. Çöpe at onu, çöpe atsana, niye oraya atıyorsun?
İsmail. Ye.
Cidden tükürdün mü?
He.
Hay senin ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.
Berat bir video daha çeker.
Durun durun.